Bir İngilizce Zengini kullanıcısı sınav paketimizde verilen ipuçları ve soru çözüm teknikleriyle cümleleri Türkçe'ye çevirmekle uğraşmaktan ziyade cümlede çözüme yönelik geçen ipuçlarını yakalayıp soruyu rahat bir şekilde yanıtlayabilir. Bunu örneklendirmek amacıyla iki bin on yılı Ü D S Mart dönemi Sağlık Bilimleri grubunda çıkmış bir soruyu çözmeye ne dersiniz? Soru şu şekildedir. Blah blah survivors of childhood cancer do seem to have a higher risk of heart problems. The individual likelihood of this happening is still fairly small. Boşluğa getirilebilecek seçenekler olarak A seçeneğinde whether, B seçeneğinde if, C seçeneğinde whenever, D seçeneğinde unless, E seçeneğinde ise while verilmiştir. Sorunun çözümüne ilişkin sınav paketimizden de anımsayacağınız şu açıklamaya yer vermek yeterli olacaktır. Soru seçeneklerine bakıldığında zarf cümleciği kullanılacağı anlaşılıyor. Çünkü bildiğiniz gibi bağlaç ve isim cümleciklerinin soru başında ya da paragraf girişinde kullanımına soru formatında yer verilmemektedir. Soruda verilen yapılar incelendiğinde ilk cümledeki higher risk ve ikinci cümledeki fairly small kavramlarının birbirleriyle zıtlaştıkları görülmektedir. Bu duruma kıyas da denilebilir. Ayrıca ana cümledeki fiile yakın kullanılan still kelimesi vurgu amaçlı kullanılan zarf görevindedir. Bu tür durumlarda da concessive clause yani zıtlık zarf cümlecikleri kullanılmaktadır. Bu nedenle de sorumuzun doğru cevabı while olan E seçeneği olmalıdır. Ayrıca A seçeneği bir isim cümleciği, B ve D seçenekleri şart yapıları ve C seçeneği de eş zaman geçişi gösterdiği için kullanılamaz. Dolayısıyla tamamlanmış haliyle cümle şu şekilde olmalıdır. While survivors of childhood cancer do seem to have a higher risk of heart problems, the individual likelihood of this happening is still fairly small.